Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Türk birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.